Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Emekli vatandaşlarımızı yakından ilgilendiren gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz değerli izleyicilerimiz. Ramazan bayramına sayılı günler kala milyonlarca emekli bayram ikramiyelerinde bir artış yapılıp yapılmayacağını merak ediyor. İkramiyelere zam yapılması için gözler mecliste olacak. Yılmaz, Şimşek ve Güler'in toplantı yapması bekleniyor. AK Parti kaynaklarından edinilen bilgiye göre Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ve AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler'in önümüzdeki günlerde bir toplantı yapması bekleniyor değerli izleyicilerimiz. Uzlaşı çıkarsa düzenleme sunulacak, torba kanuna eklenecek. Hazine ve Maliye Bakanlığı bütçe nedeniyle ikramiyelerin artırılmasına temkinli yaklaşıyor. Toplantıda ikramiyelerin artırılması noktasında bir uzlaşı sağlanırsa mecliste düzenleme yapılması gerekiyor. AK Parti taşımacılık ve doğum yardımına ilişkin düzenlemelerin yer aldığı kanun teklifini gelecek hafta meclise sunacak. İkramiyeye ilişkin düzenlemenin de bu teklife eklenmesi öngörülüyor. Teklifin pazartesi günü meclise sunulması ve çarşamba günü komisyonda görüşülmesi gündemde. Genel kurul gündemine ise sonraki hafta gelmesi bekleniyor değerli izleyicilerimiz. Gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. O nedenle kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basar ve arkadaşlarınızla paylaşırsanız onlar da haberdar olmuş olurlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalınız değerli izleyicilerimiz.